Aleyna Tilki on beş gündür son dönemde gençlerin özellikle büyük hayranı olduğu Uzi.
Evet.
Uzi ile aşk yaşıyor.
Asi. Şimdi çok asi böyle şey dağınık.
Yakışırlar, yakışırlar ama ya gerçekten. Yakışırlar yani.
Şimdi şöyle bir hikayesi var. Al-
Bu çocuğun üstündeki gömlek mi dövme mi ben anlamadım gerçeği.
Yok yok, gö-
Ha.
Gömlek o da.
<laughs> o gömlek bayağı
Evet.
O kadar da değil ha.
dövmesi var ama hikayesi şöyle.
Hikayesi nedir?
Aleyna Tilki İbrahim Sadri'nin bir programına konuk olmuştu.
Evet.
Orada önce Keko seviyorum demişti. Sonrasında bir tweet attı. Pop müzik dünyasını Bağcılar yönetiyor diye. Uzi de ona
Doğru.
Aa.
Twitter'dan şöyle bir cevap verdi. Madem öyle gel sana se- semti gezdireyim diye bir
Bağcıları gezdireyim.
Aa güzel.
tweet attı. Cevap verdi. Bunların sonrası Aleyna ve Uzi on beş gün önce buluştular.
<laughs> Bağcıları gezdiler.
Uzi'nin arabasında. Evet, Uzi Aleyna'ya Bağcılar'ı gezdirdi. Hatta birlikte bir şu gördüğünüz fotoğraf karesini paylaştılar ikisi de.
O gün başladı herhalde bu iş.
O gün başladı.
Ya Bağcılar.
on beş gündür aşk yaşıyorlar. Duyduğuma göre, aldığım bilgilere göre Aleyna sırılsıklam aşık
Bu ilişki uzun sürer gibi geliyor bana. Biraz sürer. Hatta düet bile yaparlar.
Yakışıyorlar da.
Yani bir şeyler yaparlar.
yaparlar.
Bu bu birliktelikten
Yani birbirlerini beslerler hem müzik anlamında.
Besler, evet.
bayağı bir üretim çıkar, bir şeyler çıkar.
Evet.
Ee, bu arada tekrar edelim, soruldu, tasdiklendi ve kabul edildi.
Evet.
on beş gündür birlikteler.
Evet.
Allah mesut.
Bağcılar gezisi sonrası başlayan aşk.
Başlayan aşk. Bu arada bu haberi hatırlatalım. Saat sekiz ellide yayınladık.
Ah, şey tövbe estağfurullah.
Ne
Şey.
Ay çok ne olur ne olmaz.
olur ne olmaz diyelim.
Dakikalara bakalım.
Evet.
Aynen.
Aleyna mutluluklar diliyoruz sana.
Evet, Uzi ile ikisine mutluluklar diliyoruz. Çok yakışıyorlar.
Uzi'ye de genç enerjisi var zaten baktığında da, değil mi?
Vallahi çok yakışıyorlar. Yakışıyor yani buna hiçbir şey diyemezsin. Yakışıyorlar.
Güzel olmuş, güzel. Ben çok, ben de çok beğendim.
Ben keko seviyorum yani.
Justin.
<laughs> Şaka. Keko seviyorum dedim ama e, hakikaten ben tarz olarak seviyorum. Yani yoksa gerçek kekolar harbiden çok kaba oluyor ve ataerkil öğretileri oluyor.